Herkese iyi akşamlar. Arkadaşlar, Uzak Doğu'da bir gerilim haberi daha var. Çin'le Japonya arasındaki gerilim artarken Çin'le Filipinler arasındaki gerilim de artıyor. Özellikle ihtilaflı Güney Çin Denizi'nde Çin muharebe hazırlık tatbikatı yürütüyor. Tabi burası Güney Çin Denizi'nde sadece Filipinler'le değil, Vietnam, Brunei ve Malezya ile de ihtilaflı. Çin 1947'den beri bölgenin %80'inde hak iddia ediyor. Hatta Filipinler 2012 yılında Çinlilerin 8 tane balıkçı teknesine el koyma girişimi iki ülke arasında neredeyse savaşa varacak bir gerilime tırmanmıştı. Daha sonra ise Çin resmen bölgeye el koydu. Filipinler buraya yani büyük oranda el koymuş durumda. %80'ine neredeyse Çin el koymuş durumda arkadaşlar. Çin'le Filipinler arasında zaman zaman bu konuda gerilim tabii artıyor. Ancak 2016 yılında Filipinler Lahey'deki Tahkim Mahkemesi'ne süreci götürdü. Ve Tahkim Mahkemesi'nde tek taraflı egemenlik talepleri reddedildi. Yani Çin haksız bulundu ve bunun hukuka aykırı olduğu ifade edildi. Çin ise kararı tanımıyor ve şimdi gerilim yine tırmanmış durumda. Burada Çin diğer ülkelerin bütün haklarını gasp etmiş durumda ve dediğimiz gibi %80'inde hak iddia ediyor. Burayı ele geçirmiş durumda. Ayrıca yine Eylül ayında Çin burayı ulusal doğa alanı ilan etmişti. Ve Çin Huangyan diyor bu bölgeye. Filipinler ise Panatag adını veriyor. Yani kendileri aynı zamanda yerel dillerde bile kendilerine ait olduğunu iddia ediyorlar. Ancak dediğimiz gibi burada da Güney Çin Denizi'nde de bir gerilim söz konusu. Çin özellikle strateji izliyor. Yani kendisine yakın alanlarda hakimiyet kurmak çok önemli onun için. Hem limanlar açısından hem adalar açısından, hatta dünyanın geri kalanı açısından da bu arada çok önemli. Çin'le ilgili bir rapor, çok önemli bir rapor. Bu da yine denizlerle ve limanlarla ilgili. 20 yılda 129 liman projesine 60 milyar dolar harcadı Çin. Belt and Road projesi kapsamında küresel ticaret altyapısını stratejik olarak üstünlüğü sağlamış durumda. ABD'nin geri çekilmesi, yatırımları yapmaması özellikle Çin'in bu konuda atılım yapmasını sağladı. Çin, Antarktika dışında bütün dünyadaki bütün diğer kıtalarda projelerine hız vermiş durumda. Bu projeleri ya satın alma, ya ortaklık ya da bir tür kiralama yoluyla Ele geçiriyor adeta. Daha önceki Çin sessiz bir şekilde Afrika'yı ele geçiriyor videomuzda da söyledik. Afrika'daki limanların çoğunu Çin yapıyor arkadaşlar. Yani sessiz bir şekilde adeta istila ediyor. Bunun sayesinde yaptığı ihracat konusunda, ithalat konusunda da aynı zamanda maliyetleri düşürüyor. Yani kendi açısından ticaretini de geliştirmiş oluyor ve o ülkeye aynı zamanda açılıyor ve ülkedeki piyasayı da ele geçirmiş oluyor arkadaşlar. Ancak Avrupalılar ve Avustralyalılar bu duruma uyandılar. Pek çok limanı şimdi tekrar geri almak için, özellikle kiralananları geri almak için çabalıyorlar. Tabii Avrupa'da da Amerika'nın baskısı söz konusu. Yani Amerika diyor ki arkadaş bunları Çin'e vermeyin veya Çinlilere kiralamayın. Bunun için baskı kuruyor. Bakalım Avrupalılar bu konuda hangi adım atacak? Ancak dediğimiz gibi Çin denizde yayılma stratejisi devam ediyor. Zaten Tayvan gerilimi de aynı zamanda bununla bağlantılı olduğunu ifade edelim. Çin etrafını hem askeri olarak da güvence altına almak istiyor. Bakın bu limanların bu arada 14 tanesi askeri amaçlarla kullanılabilir hale getirmiş durumda. Bu da diğer ülkelerle hem askeri anlamda işbirliği yapma hem de hegemonyasını inşa etme amacıyla da çok önemli olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Evet, Güney Çin Denizi'nde de gerilim artıyor. Herkese iyi akşamlar.